Merhabalar, güzel bir kombinasyon sorusuyla karşınızdayım. Haydi başlayalım. Birbirinden farklı altı çikolata üç kardeşe, kardeşlerden en küçüğü iki, diğerleri ise en az bir çikolata alacak şekilde paylaştırılacaktır. Buna göre bu paylaşım kaç farklı şekilde yapılabilir? Arkadaşlar şimdi biz bu soruda kombinasyon mu yoksa permütasyon mu olduğunu belirlememiz lazım. Biz burada çikolataları sıralayacağız mı yoksa çocuklara, kardeşlere seçeceğiz mi çikolataları? Biz burada seçme yapıyoruz. Seçme işleminde de ne yapıyoruz? Kombinasyon yapıyoruz arkadaşlar. Permütasyonda ise sıralama yapıyoruz. Bunu ayırt etmemiz önemli. Şimdi devam ediyorum. En küçük kardeşe iki tane çikolata. Bizim elimizde altı tane çikolata mı vardı? altının ikili kombinasyonu diyebilir miyim? En küçük kardeş iki tane çikolata aldı mı? altı. Geriye kaç tane çikolatamız kaldı? dört kaldı. Hatta şöyle yazalım. Kardeş bir, kardeş iki. Şöyle affedersiniz kayma oldu. Kusura bakmayın. Kardeş bir, kardeş iki ve kardeş üç olsun. Kardeşlerin en küçüğü en az iki tane alacak. iki tanesini biz yazdık. Şimdi biz kardeş ikiden devam edelim. Elimizde dört tane çikolata var ve en az bir tane mi alacak? En az bir tane alabilir mi? Alabilir. E, kardeş üç, son kardeşin elinde de üç tane çikolata mı var? E, üç çikolatanın üçünü de alacak şekilde paylaşabilir. iki, bir daha üç, üç tane de altı. altı çikolatayı aralarında paylaştılar. Devam ediyorum. Küçük kardeş yine iki tane almış mı? Çünkü en küçüğü iki tane aldığını yazmış, belirtmiş. Devam ediyorum. E bu sefer ikinci kardeş dört çikolatanın kaç tanesini alsın? iki tanesini alsın mı? Alsın. Geriye kaç tane çikolata kaldı? iki tane çikolata kaldı. E iki tane çikolatanın ikisini de yine üçüncü kardeş alabilir. Buraya sığmayacak. Şuradan devam ediyorum. Yine en küçük kardeş altının ikilisini mi alacak? Altının ikilisini alacak. Geriye kaldı dört tane. Dördün birini aldı. İkisini aldı. Bu sefer üçünü alabilir. E geriye kaç tane çikolata kaldı? Geriye bir tane çikolata kaldı. En az bir tane olacak şekilde yine diğer üçüncü kardeş de bir tanesini alabilir. Topladığımızda bakın yine altı tane, altı tane ve yine altı tane çikolata yapıyor. Hadi bunun işlemlerini yapalım. Altının ikili kombinasyonu ne? Pratik yolu neydi? iki tane geriye say, iki tane geriye saydı.
üç kaldı. Burası ne yaptı? on beş yaptı. dördün birli kombinasyonu zaten dört. üçün üçlü kombinasyonu zaten bir arkadaşlar. on beş ile dördü çarptım. Burası altmış yaptı. Devam ediyorum. altının ikili kombinasyonu yine on beş. dördün ikili kombinasyonu ne yapar? altı yapar. ikinin ikili kombinasyonu da yine bire eşit arkadaşlar. on beşte de altıyı çarptık. Ne yaptı? doksan yaptı. Artı. E burası da ne yapar? altının ikili kombinasyonu ne yapar? Yine on beş. dördün birli kombinasyonuyla dördün üçlü kombinasyonu yine aynı şey. Ee, bunu nereden anlıyoruz? bir ile üçü topladığımızda dördü veriyorsa aynı hesaptı. Hadi yazalım. dördün üçlü kombinasyonunda yine üç kere geriye sayalım. Bunu da üç kere geriye sayalım. E zaten bakın dört oldu. Olduğu gibi çıkıyor. birin birli kombinasyonunda zaten bir yapıyor. on beşte de dördü çarptım. Burası da altmış yapmış oldu. altmış altmış daha yüz yirmi, doksan da ekledik iki yüz on yaptı. iki yüz on farklı şekilde seçme yapabiliriz arkadaşlar. Güzel bir kombinasyon sorusu. Benzeri neden sınavda çıkmasın? Yine güzel sorularla karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.